Avrupa'da eskisi gibi değil yeğenim. Domatesin kilosu otuz euro. Herkese Talk Köşesi'nden merhaba. Gördüğünüz gibi tam da köşedeyiz. Bugünkü konumuz yaptığım ankete olan yoğun katılım <laughs> sonucunda insanlar yurt dışına, işte daha çok Avrupa'ya para için mi gidiyor? İşte ne bileyim bir araba almak için mi gidiyor? Tek tek sebep gerçekten maddiyat mı? Para mı? Bugün bunu konuşacağız. Neler söyleyeceğimi tahmin ediyorsunuz ama ben yine de konuşacağım. Önceki videolardan ders almamışım ki yine videoya gözlükle başladım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir girizgah yapalım. Mesela siz Türkiye'de yaşamaktan mutlu musunuz? Bakın şunu sormuyorum. Ülkenizi seviyor musunuz? Türk insanını ya da neyse Türk vatandaşlarını seviyor musunuz? Yaşadığınız yeri seviyor musunuz? Falan gibi bir şey sormuyorum. Şu anki koşullarda Türkiye'de yaşamaktan mutlu musunuz diye soruyorum. Şimdi bana sorarsanız ben mutlu değilim. Neden? Çünkü özellikle son beş yıl içinde ciddi anlamda fakirleştik. Ya bu bir gerçek. Kim ne derse desin. Son beş senede Türkiye'de oturduğunuz yerde fakirleştiniz arkadaşlar. Şimdi ben direkt konuya tabii ekonomi tarafından girdim. Biraz da mesleğimden dolayı, biraz da işte orta direk insanlar olarak, daha doğrusu eski orta direkler olarak gözüme batan şey bu. Fakat tek sebep bu değil arkadaşlar. Yani niye ben mesela Almanya'ya gittim? Ve şimdi de neden benim hayalim tekrar Almanya'ya gitmek? Şimdi bir kere şunu da kendinize sormanızı istiyorum. Özellikle kadınlar, birazcık aklı, vicdanı, mantığı olan erkekler de aynı cevabı verecektir ama siz sokakta gerçekten kendinizi güvende hissediyor musunuz? Gerçekten soruyorum bunu. Eskiden de ben hatırlıyorum yani ben genç kızken de öyle çok elimizi kolumuzu sallayarak dolaşmazdık. Bir tedirginlik vardı ama şimdi çok bambaşka bir şey var. Neden? Bunlar aslında siyasi değil, direkt toplumsal konular yani. E, direkt halkla ilgili konular. Şu an bir suç işlendiğinde suçlu elini kolunu sallayarak <laughs> bayağı hayatına devam ediyor yani. Yani travmasını falan saymıyorum. Siz birçok şeyinizi kaybedebilirsiniz ama suçlu kaybetmiyor. Bir kere böyle bir durum var bu ülkede. Bir diğer konu da halkın gitgide vasatlaşıyor olması. Yani eskiden halkın içine dolaşırken e, bazı şeylerden çok rahatsız olmazdım yani. E, bu kadar çok dikkatimi çekmezdi bazı şeyler. Yani biraz daha saygı vardı, biraz daha bir toplumsal ahlak vardı, biraz daha başkasının sınırlarına dikkat vardı falan. Şimdi böyle nasıl diyeyim <laughs> böyle haddini hududunu bilmeyen saçma sapan bir insan kitlesiyle beraber yaşıyoruz. Ve benim gibi değerleri olan, benim gibi saygıya önem veren insanlar bu ülkede, bu halkın içinde yaşarken çok rahatsız oluyorlar. Bu anlattıklarımı gerçekten düzgün bir ailede yetişmemiş insanlar anlayamaz. Bakın şimdi işin cehalet kısmına geliyorum. İnanılmaz derecede hadsiz, inanılmaz derecede kendini bilmez, cahil, Ama müthiş derecede cesaretli, müthiş derecede cüretkar böyle bir kitle oluştu. Ve bu kitle bayağı ciddi ciddi rahatsız ediyor insanı. Yani böyle belki de hiç benimle muhatap olmayan bir insan bile bir başkasıyla muhatap olurken dedikleri, yaptıkları, hareketleri e, ve yani çevreyi hiç umursamayışı e, beni rahatsız ediyor. Yani beni böyle dürtmüş gibi, <laughs> dürtmese bile beni dürtmüş gibi ben rahatsız oluyorum. Neden rahatsız oluyorum? Çünkü bu medeniyetsizliği ben maalesef ülkeme yakıştıramıyorum. Bakın çoluğu çocuğu olanlara yani hiç girmiyorum. Yani onlar zaten bambaşka korkular yaşıyorlar. Maalesef halk kitlemiz eskisinden çok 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 daha vasat durumda ve bu vasatlık içinde hayatını devam ettirmek belli bir bilinç seviyesinin, belli bir ahlak seviyesinin, belli bir medeniyet seviyesinin ve belli bir zeka seviyesinin üzerindeki insanlar için gerçekten çok zor. Bir de bizim ülkemizde şöyle bir şey var arkadaşlar, biliyorsunuz yani bizde kimse kendi hayatına, kendi işine bakmaz yani. Herkes birbirinin hayatını gözetler böyle. Kaçta girdin, kaçta çıktın, kiminle geldin, yok sevgili mi var, kocam mı var, o mu oldu, bu mu oldu, böyle her affedersiniz boka maydanoz bir e, halkız. Bu da mesela beni Türkiye'de rahatsız eden bir şey. Ha bu yeni mi peydah oldu? Hayır, bu eskiden de vardı. Yani bizim milletimiz el alem e, üzerine <laughs> hayatını kurmuş bir millet maalesef. İş hayatına deseniz öyle. Heh, iş hayatı demişken iş hayatındaki sömürü düzeni de insanı yani ülkeden itiyor adeta. Şimdi bakıyorsunuz <laughs> Avrupa'daki çalışma şartlarına ve ben size gerçekten şunu söyleyeyim. Bakın bizim ülkemizdeki iyi bir üniversiteden mezun, bizim iyi eğitim almış insanlarımız gerçekten Avrupa'daki birçok ülkede <laughs> hani oradaki üniversitelerden mezun insanlara göre çok çok daha ileri seviyedeler. Bakın biz gerçekten oradaki insanlardan çok daha zekiyiz. Neden? Çünkü devamlı bir hayatta kalma <laughs> savaşı veriyoruz eğitimli düzgün insanlar olarak. Ya onlar bizden iyi değil. Onlar bizden zeki değil. Onlar sadece <laughs> rahat bir ülkede iyi imkanlarda yaşayan insanlar. Ve emin olun ki bizim ülkemizin insanı orada onlardan kat kat yüksek performans ve kat kat büyük başarılar elde ediyorlar zaten. Yani herhangi bir iş de olsa biz daha başarılı oluyoruz. Onlar çok mükemmel oldukları için hani iyi para falan kazanmıyorlar yani. Onlar iyi bir ülkede doğdukları için, yani biraz coğrafya kader olayı. Ülkemizdeki gıda terörü konusuna da detaylı girmeyeceğim ama benim için bu da çok önemli bir şey. Hep söylüyorum, Almanya'dayken ben Türkiye'de içtiğim ilaçların hepsini bıraktım. Üstelik de farkına bile varmadan. Çünkü hiçbir sıkıntı hissetmediğim için ilaçları içmemeye başladım. Yani haftalar sonra farkına vardım ki aa alerji ilacımı içmiyorum. Aa hiç mide koruyucu içmedim. İşte hiç asit giderici içmedim ya, nasıl olabilir böyle bir şey falan. Ee, aslında tek bir cümleyle özetlememiz gerekirse Gerçekten insana verilen değerle alakalı bir istek bence bu. Yani benim gibi düşünen çok fazla insan olduğunu tahmin edebiliyorum. Biliyorum. Öyle insanları tanıyorum da. Arkadaşlarım olan, çok sevdiğim insanlar var. Ve dolayısıyla ben bu gitmek isteyişin kesinlikle ve kesinlikle parayla falan ilgili olduğunu düşünmüyorum. Arkadaşlar hiç kimse <laughs> gideyim de Almanya'ya işte ne bileyim bir Mercedes alayım, işte bilmem kaç, burada bilmem kaç milyona satılan işte bir B M W alayım falan filan diye gitmek istemiyor. Genel konuşmayayım, hiç kimse demeyeyim. <laughs> Sırf araba falan almak için ya da başka saçma sapan hani görgüsüzce sebepler için de gitmek isteyenler var tabii ki. O da ayrı bir mesele. Benim için en önemli sebeplerden biri, ben artık bu halkın içinde huzurlu, mutlu ve güvenli hissetmiyorum kendimi her şeyden önce. Ee, yani birisi dönüp size bir anda böyle yolda bir şey sorduğunda böyle bir irkiliyorsunuz falan. Ne, niye soruyor ya, ne oluyor ya işte falan filan diye böyle. Yani böyle bir hale geldik. En önemli sebep güvenlik sebebi. Ondan sonrasında kendini rahat, rahat hissetmek. Orada arkadaşlar inanın <laughs> yani kimse birbirinin hani böyle suratına bakmıyor. Şu anlamda söylüyorum, suratına bakmıyor derken bizde mesela sokakta karşıdan gelen birisini dakikalarca böyle ayak parmağınla böyle saçının teline kadar yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı süzer mesela. Ya kişisel alan saygısı bizde sıfır. Orada öyle bir şey yok gerçekten. Yani sadece göçmenler falan yine e, size bu şekilde e, bakarlar, yani rahatsız ederler. Ama orada herkes kendi hayatında gerçekten. Ayrıca işte efendim e, düşsen seni kaldırmazlar, yok bilmem ne falan gibi böyle saçma sapan şeyler var. Hiç alakası yok. Bizim kadar vıcık vıcık <laughs> insanlar değiller. Ben hiç hoşlanmıyorum laubalilikten gerçekten. E, hiç laubali bir insan da değilim. Dolayısıyla bana belirli bir mesafenin korunması, o kişisel alana saygı gösterilmesi benim için mükemmel yani. Tam benim istediğim şey. Yani adamlar saygı nedir biliyorlar. Bizde artık yani bu çok nadir yani. Eskiler, belirli bir yaştaki insanlar ve düzgün yetişmiş sadece insanlar yani. E, maalesef bu kavramları biliyorlar. Başka ne sebep var? Tabii ki ekonomik sebepler de var. Yani ben burada hani ortanın bayağı üzerinde bir maaş alıyor olsam bile bir araba kredisine giremem yani. Yani daha doğrusu bütün maaşımı bir arabaya mı vereceğim? Zaten normalde tek araba yerine üç arabalık para ödüyoruz. Bir de krediye girseniz üzerine iki araba daha biniyor. Yani bir araba yerine dört, beş, altı arabalık, yedi arabalık falan bir para veriyoruz yani böyle saçma sapan. Yani bu enayilikten başka bir şey değil gerçekten. Hani işine gelirse olayı var bu ülkede. İnsanın kendi için iyi olanı istemesi kadar <laughs> normal bir şey yok ve böyle de olması gerekiyor zaten. Normal olanı budur. Hani hmm, çok şey istiyor, hmm, gözü çok yükseklerde falan. Yani evet, gözüm yükseklerde, aslında bunlar yüksek bile değil yani. Sizin bence çıtanız çok aşağıda. Bu sizinle alakalı, yani sizin aşağıda olmanızla alakalı bir şey.
Bana göre çok normal şeyler bunlar. Evet, bunlar önemli. Dediğim gibi saygı, kişisel alan <laughs> bilgisi çok önemli. Gıda güvenliği, yani adamlar gerçek, yani temiz yiyorlar ya. Çok önemli bir şey. Düşünsenize ya, her gün yaptığımız fix şey nedir? Yani yemek yemek yani. Su içmek, yemek yemek. Ya bunların temiz olmasını, sağlıklı olmasını istemekten daha doğal bir şey <laughs> gerçekten olamaz.
Diğer yandan dediğim gibi ben yani bu mevcut
Ee, değişen, başkalaşan, mutasyon geçirmiş e, topluma çok uyum sağlayamıyorum. Bir kısım sinir bozucu köylü kurnazı, e, bir kısım rantçı, menfaatçi, e, çok küçük bir kısım eğitimli, düzgün insanlar. Onlar da o kadar kendilerini kapattılar ki artık insanlar birbirlerini bulamıyorlar yani. Ve tabii çok cehalet, inanılmaz yani. E, çok cesur bir cehalet. Bu çok sinir bozucu bir şey. Ya bu insanlara muhatap olmak istemiyorsunuz. Bunları görmek istemiyorsunuz. Bambaşka bir ortama ışınlanmak istiyorsunuz gerçekten. Bizim ülkemizin güzelliğinde gerçekten bir sorun yok. Bizim insanımızda çok büyük bir sorun var. Çok hızlı bozulmaya <laughs> müsait bir yapımız varmış ki beş on senede gerçekten ayyuka çıktı yani. Müge Anlı izleyin, anlarsınız. Şimdi biraz daha hani spesifik, biraz daha özel sebeplere gelirsek mesela. Neden ben göçmek isterim bir Avrupa ülkesine? Hani ben Almanya'yı sevdiğim için, tekrar gitmek istediğim için Almanya diyeceğim. Neden isterim? Onun pasaportuna sahip olmak isterim. Neden? Diğer Avrupa ülkelerine böyle bakkala gider gibi <laughs> elinizi kolunuzu sallaya sallaya gidebiliyorsunuz. Yeri gelir alışverişinizi oradan yaparsınız. Hani bir şeyler orada daha ucuz olabilir. Özellikle sınır şehirlerde yaşıyorsanız bu çok güzel, <laughs> eğlenceli ve çok özgür hissettiren bir şey. Ha, özgürlük deyince gerçekten yaşadığım birkaç e, yine göçmenlerle alakalı olaylar haricinde kendimi güvende hissettiğim için çok özgür de hissediyordum kendimi. Yani paranızla istediğinizi yapabilmek, istediğiniz yere gidebilmek gerçekten ciddi bir özgürlük ve özgürlük çok önemli. Mesela düşünün, bir Alman pasaportuna sahip olduğunuzda İngiltere'ye gitmek, Amerika'ya gitmek, yani ufkunuzu genişletmek o kadar kolay ki yani <laughs> vize konusunda asla sıkıntı yaşamadığınızı düşünün yani. Bence mükemmel. Şu an bizim maalesef Cumhuriyetimizin, ülkemizin pasaportu hiç kimsenin umurunda olmadığı için ve biz gayet düzgün, temiz, eğitimli insanlar olmamıza rağmen yani çalışmak için bile, vize almak için gerçekten elli tane takla atmamız gerekiyor. Onu geçtim. Gezmek için giderken bile <laughs> hani yedi sülalemizin mal varlığı, yok işte hesabında şu kadar para olsun, yok şu kadar zamandır çalışıyor musun, yok bilmem ne misin. Yani böyle çok sinir bozucu, çok aşağılayıcı bir şey. Ama bir Alman pasaportuna sahip olduğunuzda yani bir ülke için vize almanız gerekse bile şak diye vizenizi veriyorlar yani. Sorun yaşamıyorsunuz. Eğer siz herhangi bir soruna sahip değilseniz sorun yaşamıyorsunuz. Düşünsenize yani istediğiniz yere istediğiniz zaman gidebilirsiniz. Dünyayı gezebilirsiniz. Ha, bunu yapmak için evet paranız da olur. Ortalama düşük bir maaşa bile sahip olsanız en azından üç beş ay para biriktirip istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Paranızla kaliteli beslenebilirsiniz. Markete gittiğiniz zaman her türlü ihtiyacınızı alabilirsiniz. İstediğinizi yiyip içebilmek. <laughs> Ya bakın bu bizim ülkemizde artık lüks oldu. Parasını marasını geçtim, ne yediğimizi bilmiyoruz. Atıyorum tavuk döner yiyeceksiniz. Tavuk mu?
Ne var içinde? Tek tırnaklı mı? Ne, o da iğrenç iğrenç tabirler. Ya da ne bileyim işte et yediğinizi zannediyorsunuz, yani dana eti zannediyorsunuz, başka şeyler çıkıyor içinden falan. Aklınıza gelebilecek her türlü konuda ülke güvenilirliğini kaybetti. Belirli standartları olan, kendine belirli şeyleri, e, iyi şeylere layık gören insanlar ve zaten olması gereken bu. Rahatsız oluyorlar artık. Yani evet, bunun bir ucu ekonomiye dayanıyor, bir ucu paraya dayanıyor aynen. Ama diğer ucunda çok daha başka toplumsal sebepler, kişisel sebepler var yani. Bence Avrupa'da yaşamak, Avrupa'nın bu bildiğimiz hani büyük ülkelerinden birinin pasaportuna sahip olmak bence aslında tek kelimeyle ifade edersem özgürlük. Yani gerçekten büyük bir özgürlük ve ben <laughs> özgürlüğüme düşkün bir insanım. Keşfetmek isteyen, hani böyle yerinde mıhlanmak istemeyen bir insanım. Dolayısıyla benim en büyük sebeplerimden biri bu. Finansal özgürlükse evet, finansal özgürlük istediğim için. Zamansal özgürlükse yine keza öyle. Mesela işte e, iş konusuna gelelim. Onların e, iş şartlarıyla bizimkileri mesela kıyaslayalım ki ben buna benzer bir kıyas yapmıştım. Gözlük kafamda durmuyor, bir saniye. Misal veriyorum. Şimdi bu orada yaşayanlar eski, yani oralı olanlar diyelim. Çok böyle atıp tutuyorlar. Yok Almanya'da sadece çalışmak var bilmem ne. Ya kardeşim Türkiye'de ne var? İşte çok vergi veriyoruz. Sen gel de bizim vergilere bir bak yani. Saçma saçma konuşmayın ya. Çok böyle aptalca kıyaslamalar bunlar gerçekten. Evet, vergi veriyorsunuz Almanya'da. Ama alıyorsunuz karşılığını kardeşim yani. Benim şimdiye kadar baktığım ilanların yüzde doksan dokuzunda yıllık izin otuz gün arkadaşlar. Ve altı hafta demek bu. Yani beşe bölüyorsunuz. Haftayı beş günden sayıyorsunuz. altı hafta izin var. Yok Noel izni var. Zırt pırt tatiller, yok karnavallar, yok festivaller, bilmem ne yortusu, osu busu falan. Dünya kadar tatil var. Çalışma saatlerinde evet sadece iş yani evet böyle oluyor. E bizde sanki dedikodu bilmem ne falan oluyor da ne oluyor Allah aşkına? Yani ben de bunu anlamıyorum. Yani iş yerine git, işini yap, çık git kardeşim. Yani sen zaten ne istiyorsun ki? Ha, oturup saatlerce kahve içip muhabbet etmeye mi sen hani çalışmak istiyorsun? Ondan sonra şikayet ediyorsun ama edemezsin yani. Adamlar iş saatinde iş, iş istiyorlar ve bence çok da haklılar. Zaten aldığınız maaş bayağı işinize yarıyor. E, çoğu yerde yol yardımı falan yapılıyor. Tamam, bizde de serviste oydu buydu falan o tarz şeyler var. Okey. Ha, Almanya'da yemek olayı yok yani. Öğlen yemeği parasını yani çok nadir yer veriyor. Belki fabrikalar orada yemek veriyor falan. Parasını veren de böyle herhalde biraz daha global şirketler falan. Onların yemek kültüründe pek yok bu. Zaten sandviç mandviç yiyen insanlar yani bizimkisi gibi yemek kültürü olan insanlar olmadığı için bence bundan dolayı böyle bir sistem gelişmemiş orada. Çalışma saatleri de çok makul. Hatta artık duymuşsunuzdur birçok yerde haftada dört gün çalışmaya da geçildi. Zaten yani herhalde beyaz yakalıların yüzde doksanında falan haftada en az bir gün mutlaka evden çalışma var ki genelde onu cuma günü yapıyorlar. Birçok işletme cuma günleri yarım gün çalışıyor. Onun dışında da dediğim gibi hani zırt pırt tatil bilmem ne zaten yani e, dinlenecek, izin yapacak çok zaman var. E para da kazanıyorsun. Yıllıkta iznini falan aldığında işte bas git başka bir ülkede gezi yap. Ya hafta sonu git Hollanda'yı gez, Belçika'yı gez.
Fransa'ya geç, yani olduğun yere göre düşünüyorum. Mesela işte atıyorum Münih'teysen Avusturya'ya geç, İtalya'ya geç. Yani bunlar çok büyük özgürlükler. Yani tabii ki vizyon sahibi insanlar <laughs> bu özgürlüğün hissini anlayabilir ancak. Yani düşünsenize şu an biz hani korkudan vizeye başvuramıyoruz yani. Hani ben şimdi mesela çalışmadığım için bayağıdır turistik vizeye başvuramam <laughs> yani. Kesin red yerim yani. Düşünsenize. Ya damgayı vuruyorlar yani. Bu çok bence incitici bir şey. Benim <laughs> milyonlarca sebebimden bir tanesi de bu. Yeme içme olayından bahsettik. Hayatları iki ülkenin arasındaki <laughs> uçurum farktan bahsettik birçok alanda. Ha, mobbingi bilmem nesini falan, bak oralara hiç girmedim ha. Dolayısıyla sistem işliyor arkadaşlar. Mutlaka aksaklıklar var, yavaşlıklar var ama sistem sizin lehinize işliyor. Yani dünyanın bir yerinde, <laughs> hatta bize çok yakın bir yerinde bu özgürlükler yaşanırken, bu hayat standartı varken ya ben neden burada sürünüyorum ki yani? Hani vatan millet Sakarya. E tam sesimizi çıkarıyoruz, bir şeyleri değiştirmeye çalışıyoruz. Ama yani sistem çoktan ele geçirilmiş durumda. Dolayısıyla ben kendi hayatımdan mesulüm yani. Ben bu dünyaya bir kere geliyorum. Kafamda hayallerim var, hedeflerim var. Hiçbir şeyi gerçekleştiremedim yani. Hani mevcut hayatıma yine şükürler olsun. İşte Bodrum gibi bir yerde yaşıyorum da falan filan. Hani tamam. Tabii ki şükredecek çok şeyim var. Ediyorum da. Şey bir insan değilim böyle. Ee, hani şikayetçi bir insanımdır ama o şikayet ettiklerime çözüm üreten bir insanımdır aynı zamanda. Ve elimdekilere de şükrederim. Aklıma gelen bir başka şey daha. Şimdi Allah için benim yaşadığım yer gerçekten yemyeşil, işte doğa içinde, efendime söyleyeyim güzel, yani doğa açısından çok güzel ama <laughs> kesinlikle değerlendirilememiş bir bölge. Yani el alem ülkesinde bir su birikintisi, iki tane ağaç oldu mu orayı cennete çeviriyor. Biz var olan kendiliğinden fışkıran güzelliklerin içine ediyoruz mesela. Yani bizde böyle bir şey var. Hemen ağaçlar kesilsin, hemen oraya bir site yapılsın. İşte hemen bir otel dikilsin falan, böyle saçma sapan bir sürü şey. Ya bunlar da mesela önemli. Ben orada gezerken şehirlerde ya mutlaka beton yığını bölümleri de var şehirlerin ama büyük kısmı insanın içini açıyor. Yani binalar yüz yıllık, işte yetmiş yıllık, yüz elli yıllık falan ama o kadar güzel yapmışlar ki taş gibi duruyor binalar. Harika bence. Aslında dönüp dolaşıp aynı yere geliyorum <laughs> arkadaşlar. Ben özgürlük arıyorum. Kendimi daha özgür hissetmek, daha güvende hissetmek. Her anlamda yani maddi anlamda da ruhen de. Bu gerçekten bu kaos beni artık aşırı derecede yordu. Bu e, gelecek belirsizliği, bu saçma sapan gündem. Ya bunlardan uzaklaşmak istiyorum yani ve emin olun bu hani göçmeye çalışan aile olsun ya da tek bireysel kişiler olsun, e, bu insanların hepsi benim anlattığım sebeplerle gerçekten göçmeye çalışıyorlar. Yaşadıkları haksızlıklara istinaden göçmeye çalışıyorlar.
E, maddi haksızlıklar olur, iş yerinde haksızlıklar olur, hukuksal haksızlıklar olur. Bunlardan kurtulmak için insanlar kaçmaya çalışıyorlar. Yani bir insan neden durup dururken rahatı yerindeyse, yani her şey yolundaysa ülkesinden gitmek istesin ki? Yani gerçekten çok saçma. Hani bunu başka saçma sapan sebeplere böyle bağlayanlar falan da var ama yani o onların salaklığı cidden. Bazen böyle gitmek istediğiniz ülkeleri işte şey yapıyorlar, kıyaslıyorlar. Orada da böyle böyle. Berlin'de sokaklar leş gibi. Paris'te fareler dolaşıyor bilmem ne. <laughs> Ya kardeşim yani mesela Almanya Berlin'den ibaret mi? Ya da Fransa Paris'ten ibaret mi? Yani işte azıcık gezip görseler, hatta gezip görenler de bazen yani gördüklerini anlamıyor herhalde. Ya birazcık böyle bir düşünseler, hafif bir vizyonlar olsa zaten bu şekilde konuşmazlar yani. Ya biz genele bakıyoruz. Artısı mı fazla, eksisi mi fazla? Yok efendim hava çok e, kapalıymış falan. Aman neymiş işte e, Kuzey Avrupa ülkeleri çok zenginmiş ama çok intihar oranı varmış. Ya ne, ne kadar çok mesela yani hani <laughs> bana biraz da ondan bahsedin. Ayrıca arkadaşlar biz cehennemi yaşamış insanlarız yani. Yani şerefsiz bir Türk patronuna denk gelmedikçe <laughs> insanın siniri bozulmaz diye düşünüyorum açıkçası kolay kolay. Ya tabii ki tek başına bir şeyleri halletmek zor. Yani göç kolay bir şey mi? <laughs> Hayır. Ama zaten biz kolay olanı seçsek güvenli alanımızda, <laughs> yani güvenli alan derken <laughs> yani bildiğimiz işte yıllardır yaşadığımız hani berbat bile olsa tanıdık olduğumuz o çemberin içinde hani yaşamayı seçeriz. Göçmek isteyenler aslında kolay, kolaya kaçanlar değil. Kolayca araba almak istiyor. İşte ben de Yusuf Güney gibi konuştum hemen. <laughs> Onun taklidi gibi oldu. Kolayca araba almak istiyor. İşte e, para için gidiyor bilmem ne. Ulan yani pardon da orada sittin senedir yaşayan Türkler para için yaşamıyor mu orada? Niye dönmüyorlar kendi muhteşem ülkelerine? Biliyoruz bunu hepimiz. Bir müddet zorluk çekip e, ondan sonra hak ettiğimiz huzurlu, bakın hani mutluyu falan geçtim ama huzurlu olmak. Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben orada gerçekten e, o patron yüzünden çok sıkıntılı günler yaşadım. Başka ailevi sebepler, yani bir sürü şeyler vardı. Yaşadığım sıkıntılar vardı. Mutsuzdum. Ama mutsuzluğumun sebebi Almanya değildi. Başka şeylerdi. Ama huzurluydum biliyor musunuz? Ya akşam karanlıkta eve dönerken üstelik yaşadığım yeri görseniz, yani perili mahalle gibi bir şey, ortalıkta insan yok, incin top oynuyor. Ama ben dönüp arkama bile bakmıyordum yani. Hani biri geliyor mu, bir şey olacak mı diye. Çok adrenalin bağımlısı falan, böyle kaos bağımlısı birileri değilseniz huzurun <laughs> birçok şeyden çok daha önemli olduğunu anlarsınız. Çünkü insan huzurlu olduğu zaman gözleri farklı görmeye başlıyor. Yani hayata başka bakmaya başlıyor. Sorunlar biraz daha e, hafif gelmeye başlıyor.
Ve huzur hani geçici bir şey değil. Mesela aşk geçici bir şey. İşte tutku, heyecan, bilmem ne falan. Adrenalin, cart curt. Bunlar böyle kısa süreli şeyler. Ama huzur öyle bir şey değil. Yani insanın içine o huzur böyle oturduğu zaman onu bozacak çok böyle e, kötü bir şeyler olması gerekiyor gerçekten. Dolayısıyla ben e, huzur arıyorum, rahatlık arıyorum. Düz bir hayat arıyorum. Yani oturup kitabımı yazabileceğim sakinlikte bir hayatım olsun istiyorum gerçekten. Ve bu bence Almanya'da var. İşte arkadaşlar yine e, tamamen spontane bir şekilde <laughs> çektiğim, yani siz konuyu belirledikten sonra e, dur dedim, boş zamanım var, hemen köşeme geçeyim. Köşemi de çok seviyorum bu arada. Hemen köşeme geçeyim e, ve videomu çekeyim dedim ve gerçekten tamamen spontane bir şekilde videomu çektim. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir arkadaşlar. <laughs> Umarım sıkılmamışsınızdır. Bazı şeyleri tekrarlamış olabilirim. Editlerken düzenlemeye özen göstereceğim. Ya sıkmamaya çalışıyorum ama işte bazı şeyleri de biraz vurgulamak <laughs> gerekiyor açıkçası. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz size çok teşekkür ederim. Ve buraya kadar izleyenler acaba yoruma bir beyaz kalp bırakabilir mi? Bunu da bugün <laughs> yemek tarifi videosunda gördüm. Böyle yabancı bir kadın videosuydu. Lütfen bana da bırakın beyaz kalp. Arkadaşlar lütfen videolarımı beğenmeyi, düzgün yapayım, Ee, kanalımı takip etmeyi <laughs> ve yorumlarda benimle buluşmayı unutmayın. Avrupa'da eskisi gibi değil yeğenim. Domatesin kilosu otuz euro.